Mardin ve Hakkari'de P K K'nın yola döşediği patlayıcının polis araçlarının geçişi sırasında infilak ettirilmesi sonucu beş polis şehit oldu, üç polis yaralandı. Hakkari'de şehit olan polislerimiz bölgeye Selahattin Demirtaş'ı korumaya gidiyorlardı. Ayrıca Siirt Eruh'a bağlı Çetinkol ve Cintepe köyü arasında bulunan askeri üsse ise bir grup P K K mensubunca uzun namlulu silahlarla ateş açıldı. Askerlerin anında karşılık vermesiyle çıkan çatışmada altı terörist öldürüldü. Pervani ilçesinin Doğanca köyü kırsalında jandarma özel harekat timlerince takip edilen bir grup teröristle yaşanan sıcak temasta da üç terörist öldürüldü.
Evet. Geçenlerde de yaklaşık bin teröristin öldürüldüğünü bahsediyordu. Günde yaklaşık yetmiş seksen terörist öldürülüyor duyduğuma göre. E adamlar iki yüz kişi kalmıştık diyorlardı. Bu hesaba göre sıfırlanması gerekiyordu. Ama Kandil çaka çaka terörist dolu. Güneydoğu çaka çaka terörist dolu. Ben bu işi pek anlamadım. Yani yerden yeniden bitiyor mu bunlar ya? Nasıl oluyor yani? Demek ki hakkıyla bir karşılık verilmemiş. Bu anlaşılıyor. Daha hala araçlar teker teker imha ediliyor. Yolları açın, kabloları sökün dedim. Daha bu da yapılmadı. Habire yollarda girip geliyorlar. Yollara zamanında adamlar bomba döşemiş. Mevzul miktarda. Ve tonlarca bomba bu süreç denen olay içerisinde Türkiye'ye yığılmış. Bu bombaların bulunduğu depolar tek tek tespit edilip hepsine el konulması lazım. Yani adamların saldırmasını bekleyip ondan sonra yakalama değil de adamlar saldırmadan karşı atakla yakalama esastır. Ya ben anlatamıyorum ya arkadaşlar anlamazdan geliyorlar bir kısmı. Bunun öyle zor karmaşık bir yönü yok. on ton, yirmi ton bomba, yani bu iğne değil ki bulamayasın. Bunları saklıyorlar evlerde, samanlıklarda, orada burada falan. Arama yapılınca bulunur. Geniş çaplı bir arama yapılmadı. Seferberlik ilan edilsin. En az dört milyon asker göreve çağrılsın dedim. Zaten bu P K K'yı mahveder böyle bir şey. Avrupa'yı, Amerika'yı her yeri sallar. Ve her yerde de arama yapılsın. İlgili, ilgisiz, alakalı, alakasız her yer aransın. Ve herkes de hürmet göstersin. Sevecen bir üslupla aransın. Bu şekilde halledilsin.